Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A San Andreas oynayacağız. Ben hemen şunu yapıyorum. Skip gin, singin. Bu arada ben buna para harcamadım yani, direkt hileli şeyden indirdim. Oyun kulüpten indirilmiyor direkt. E, Happy Mod. Şey yaptım, Happy Mod'dan değil. İşte nereden indirdim, indirdim. Bu arada ben arkadaşım yaptı, ben yapmadım. Evet. İlk öncelikle şuradan bir tırmanalım. Ben en son burada kalmışım. Şu arabayı alacağım. Onların arabası yine ama bence tipi güzel. Tipi yani güzel gösteriyor ama içi yarram. No, ne çarpıyor? Dum. Ama içi yani çok kötü ama içi. Ya çekil bir ya. Evet, buradan geçeceğiz. Ananı çarptık. Oo, Enes Batur kaza. Drift'e bak, drift'e. Uy bak. Bir daha yapacağım. Bayağı iyi bu sefer. Dur şu şu mekanda yapak. Drift dediğin şöyle olur. Ananı <laughs> Bak bir daha yapacağım ama yani nazar değdi. Bura bomboş. Buradan yapabiliriz. Bu seferki çok güzel oldu aga, kabul et. Yani bayağı güzel oldu bu seferki. Uy, park ettim, park ettim, park ettim. Ya videoda olduğumuzu unuttum. Evet. Aa! Bura ne, berberci mi? Bir berberciye saçımızı yaptıralım ya. Hog Rider'la duruyoruz. Berberci mi bura? Ne oğlum bura? Ne oğlum bura? Burayı terörist. Allah Allah. Teslim olun. Teslim olun. Sıksana oğlum. Kadına sıkamıyor mu? Kadına şiddet dair. Tamam. Şu niye öldü la? Bir şey yapmadım ki ben. Kral ne yapıyorsun be? Al bunu al. Bununla öldürülür mü oğlum? Biber gazı bu. Ben ne, ne, ne bok yemeye geldim ben buraya?
<laughs> Gel buraya. Ben bunu sıkamıyorum ya. Oh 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 oh. Neyse daha kötüsünü yapardım, dua edin. Ben gidiyorum hadi. Allah'a emanet. Polis bey ne yapıyorsunuz be? Nasılsınız? İyi misiniz? Polis bey. Başlarınıza hamle yaparım ben sizin. Polis bey ölsenize. Polis bey, polis bey, polis bey, polis bey öldürmek, polis bey. O adamın neresine vuruyorum, tövbe tövbe. Bak silahını alın polis beyin. Çekil çekil. Bak silahını aldık polis beyin. Şu asalete bak be. Bak silaha bak, silaha bak, silah da var. Mükemmel be. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Yedik ya. Ha? Yakalıyor, yakalıyoruz. Sen beni niye ezdin? Allah. Neyse. Şu arabayı çalalım. Kapat kapıyı, kapat. <laughs> Aradan kurtuldu. Çok güzel bir kaza. Dur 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 dur. Görüş açısı başka yok mu ha? Bak Enes Batur kaza geliyor şimdi. Şimdi Flash'ın gözünden izliyorsunuz. Dur dur. Bu Enes Batur'un kazanın ön kamerası. Koy koy. Bir de dışarıdan izleyin abi. Yanıyor mu lan araba? Yok. Aman. Çekil ya. Araba yanacak araba. Ya Emirhan Kuruyoğlu'nun arabası, çekil. Oh. Oğlum çekilsenize lan. Bir de araba. Oğlum arabaya ne olmuş? Aa tişörtçü, ona gidelim dur. Git git git. Evet buradan ee, şimdi ne alalım, gözüm kapalı seç seçeceğim. Allah çarpsın bak. Yemin ederim gözüm kapalı seçeceğim. Allah çarpsın. Evet şimdi ilk başta tişörtten başlayalım. Benim için. Evet buradan Allah çarpsın gözüm kapalı şu an. altmış liralık tişört. Beğenirsem alacağım bu arada. Oo güzel aga. Tamam alalım bunu. Alalım. Ya bir kıyafet değiştirdik. İki tane polis düşüyor bizim işe ya. Peşimize ya. Buradan ne alalım? Ben onu beğenmedim ya. Onu almayacağım.
Ne çıktı? Uy, bunu beğendim. Ya bu da kötü. Oğlum bak güzel bir şey gelmiyor. Ben yeri karakterimi yapayım bence ya. Yapmayayım ya. Yeri karakterimi yapayım ben. Aşağılardan yapacağım çünkü aşağılar daha güzel vardır. Rockstar Hood diye bir. Bu ne oğlum ya? Bu çok kötüydü ya. Ee, neyse bunu alacağız. Aa da, da çok güzel. Şu çok güzel. Dur dur dur. Al abisi bunu, çok güzel bu. Ya bakma. Sen benim karakterimsin ya. Evet şimdi çıkabiliriz. Çık çık. Uy babayız baksana baba. Hog Rider saçımızı değiştiremedik ama olsun. Bir şey olmaz. Hog Rider saç daha güzel bence. Bu Hog Rider saçı G T A San Andreas'ta herkes yapıyor. Ben de yapayım dedim Hog Rider saçı. Mükemmel bir Hog Rider saçı işte. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüş. Ananız siz nereden çıktınız? Gidin ya. Şurada yapayım o zaman. Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutma yoksa. Yoksa.